Bundan birkaç sene önce iki arkadaşım yatıp kalkıp anime konuşuyorlardı. Benim de pek ilgim alakam yoktu o şeylerde. En son çocukken Bakugan'ı izlemiş, fazlasıyla da etkilenmiş, hatta ve hatta zarara uğramış biri olarak hep uzak durmuştum animelerden. Biz böyle taşları sanki Bakugan topları gibi fırlatıyorduk. Fazla gaza gelip hızlı atan bazen karşısındaki elemanın kafasını yarabiliyordu. Bir kere o taşı yiyen eleman ben oldum. Eve gittiğimde de Bakugan'ı açık görünce Müslümansan kapatırsın bunu ana diye çemkirmiştim anneme. Uzun bir sürede animelere dair hiçbir şey izlemedim. Travması vardı. En son abi çok iyi anime, abi herkes izliyor bu animeyi diye diye beni de bulaştırdılar bir tanesine. Tabii bağımlısı olacağım pek hesap edemedim. Ben de o elemanlarla birlikte yatıp kalkıp anime izler oldum. Yaz gelip herkes evine dönünce de bağımlılıkları ayrı ayrı yaşamaya başladık. Sabah One Piece, akşam One Piece, bitmiyordu it oğlu it anime. Evdeyken hava hoş. Açıyorum bilgisayardan. Rahat rahat izliyordum. Dışarısı içinse serkeş fakat mantıklı çözümlerim vardı. Gideceğim yere kaç saatte varacağımı hesaplıyor. Telefonuma tam yetecek kadar bölümler atıyordum. Yine böyle bir gün İstanbul'un güzide semtlerinin bir tanesinden eve doğru dönüyordum. Metroya bindim. İkinci durak olduğu için oturacak yer bile buldum. Melodika çalan çocuk geldi. Sevdiğim parçayı çalıyordu. Onu bekledim. Duyamayacağım noktaya kadar uzaklaştığında taktım kulaklığı. Açtım One Piece'i. Gomu Gomu no Morada'ydı. Adalar geçiliyor, kollar uzuyor, sapan fırlatılıyordu. Lastik adamla metro keyfi bir başkaydı. Ama nasıl odaklı izliyorum. Gaza gelip gomu gomu no ulan diye bağırmamak için kendimi zor tutuyordum. Öyle bir şey yapsam millet muhtemelen beni deli sanacaktı. Gerçi bağırmama gerek yoktu. Aptal aptal heyecanlanıp dudağımı falan ısırıyordum. Karşımda oturan hanımefendi ilerleyip başka bir yere oturdu. Ama hiç umurumda değildi. Her şey iyi güzeldi. Bir terslik vardı. Yanımda benimle biri daha izliyor ve çok sesli nefes alıyordu. Kulaklıkla adamın nefes sesini duydum. Kanki dedim, ne yapıyorsun homur homur? Bir bozuldu. Hafif geri çekildi. Havaya falan bakıyor. Güya benimle ilgilenmiyor. Ben devam ettim heyecanıma kaldığım yerden. Koluma dokundu. Kulaklığı çıkart işareti yaptı. Çıkarttım. Spoiler verdi. Bu sefer de ben bozuldum. Dedim sen neler izliyorsun şu an? Dedi Ezel'e başladım ya moruk. İyi gidiyor. Spoiler'ın tillanı verdim. O yine bozuldu. Bana beter böcek dedi. İlk kez duyduğum bir hakaretti. O kadar da rahatsız olmadım. Eleman da sempatik bir elemandı. Söylerken de hafif tonu yumuşak olunca ben de aynı tonla ona it horoz dedim. Bak ben manyağım diye çıkıştı bana. Bu sefer biraz daha gergindi. Tam böyle ortam kızışacak gibi oldu. Ben durağıma geldim. Yol aldım. Peşimden geldi. Kanki dedi çay çorba bir şey yapalım ya. Kendi semtime gelmenin de verdiği özgüvenle gel dedim yapalım. Normalde asla kabul etmem. Adam manyak olduğunu itiraf etti. Daha ne olsun ama bir anlık özgüven işte. Geçtik bir yere, yemek falan söyledik ve karnımızın doymasıyla gerginlik seviyesi yavaş yavaş düşmeye başladı. Dedi başka hangi animeleri izliyorsun? Dedim şu an başka anime izlemiyorum ama Samurai Champloo'ya bakacağım. Lap diye onun da spoilerını verdi. Bu sefer bozulmadım. Güldüm. O da güldü. Öyle bir arkadaşlık başladı. Hala buluşur, çay çorba yaparız.
Ne zaman hayatımda bir engelle karşılaşıp vazgeçecek gibi olsam tutar kolumdan anime konusunu açar, izlemek istediğim animeleri söylerim, hemen spoilerını vererek asıl derdimi unutturur. Evet, lanet biri ama iyi bir arkadaş. Belki animasyon yapmaya devam ediyorsam bile onun sayesinde. Belki farkında bile olmadan benim hayatımı kurtarıyor. Dediğim gibi lanet biri ama iyi ki var. Sevgili dostlar, Discord sunucumuzu en sonunda açtık. Sohbet muhabbet döndürüp vakit falan öldürüyoruz. Ve evet, Furkan'ım da var. Link açıklamalar kısmında. Hepinizi bekliyorum. Bu videonun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bana ekipman desteğinde bulunmak için kanalıma üye olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.